Girişimcilik Dünyası ile karşınızdayız. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Her pazartesi olduğu gibi bu haftada teknoloji girişimciliğinden pandemi dönemine has çözümlere kadar birçok konuyu ele alacağız. Startup dünyasındaki yatırımları ve girişimleri konuşacağız. Şimdi bugün öncelikle ilk konuğumuz Hikmet Ezan Özbek olacak. Altamira Digital Ventures kurucu ortağı. Hemen akabinde de Haluk Zontul bizimle olacak. Diffusion Capital Partners kurucu ortağı. Vakit kaybetmeden hemen ilk konuğumuza gidelim. Hikmet Ezan Özbek bizimle dedik. Hoş geldiniz yayına.
Merhaba, selamlar Güzem Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi birazdan detaylara geleceğim. Özellikle ParkJet tarafındaki detayları da soracağım size ama onun öncesinde biraz genel olarak startup dünyasını, girişimcilik ekosistemini ve Mart'tan Haziran'a kadar olan dönemdeki sıkışıklığın tekrar bu son birkaç aydır hem yatırım ikliminin hem de yine startuplar tarafındaki yeni proje iştahının artmasının sonucu olarak biraz canlanma var deniliyor. Ben önce bunu yorumlamanızı rica ediyorum. Nasıl görüyorsunuz?
Şimdi aslında şöyle, dijital tarafta bence pandeminin birçok şeyi biliyorsunuz hızlandırdığını hepimiz biliyoruz. Bütün büyük markaların ve bütün büyük teknoloji şirketleri ama aynı zamanda tabii
Birazdan tekrar bağlanacağız Hikmet Ezan Özbey'e, Altamira Digital Ventures kurucu ortağı. Şimdi bu dönemde özellikle tabii teknoloji üretmek gerekmiyor. Yani teknoloji kullanan startuplarda bu süreç boyunca VC'lerden yani Venture Capital'lardan sermaye çekebiliyorlar. Fakat burada birkaç tane önemli nokta var elbette. Rekabetçi olurken dış pazara mı iç pazara mı hitap ediyorsunuz? Teknolojiyi üretirken değil ama kullanma safhasında ne kadar yenileyebiliyorsunuz? Bu alandaki özellikle istihdam ettiğiniz kişi sayısı kim ve elbette ekip çok önemli. Genelde hep yatırım yapan şirketler buna dikkat çekiyor. Şimdi bağlantımız da tekrar normale döndü. Hikmet Bey, az önce zannediyorum ki bağlantıda bir kopukluk oldu. Ben tekrar sözü size vereyim.
evet, evet. Ben kaldığım yerden devam ediyorum.
Lütfen.
Dediğim gibi burada birçok noktada hem avantaj hem dezavantajları var. Çünkü günün sonunda gene insanlarla iş yapıyorsunuz. Yani pandemi gene bir şekilde size dokunuyor. Her ne kadar ürünlerimizi ve birçok noktada bizi pandemi teknoloji anlamında kullanıcı deneyiminde hızlandırmış olsa da bu tarafta insanla iş yaptığımız için burada insan sağlığı gene ön plana çıkıyor. Biz bu dönemde ofisten çalışarak birçok noktada burada Pandemi etkisini sıfıra indirmeye çalışıyoruz. Ürünlerimiz bazında ise tam tersi biraz daha şanslıyız diyebiliriz. Çünkü yapmış olduğumuz ürünlerden, ParkJet örneğin bunlardan bir tanesi, pandemiyle beraber biraz daha ön plana çıktı. Kullanım olarak ve insanların ihtiyaç talepleri doğrultusunda daha çok taleple karşılaşıyoruz. Ama dediğim gibi gene perakende sektörü ve bununla alakalı birçok sektörde hizmet verdiğimiz bir müşteri portföyüne sahip olduğumuz için bir taraftan da burada zorluklar yaşıyoruz.
Peki burada sizce özellikle bu bahsettiğiniz zorluklar içerisinde döneme has tabii ki riskler var ve dolayısıyla yeni risk almak istemeyen birçok VC, birçok yatırımcı startuplardan ziyade şu an hali hazırda işletme sermayesi, nakit akışını kontrol etmek gibi taraflara fonlanan, odaklanan şirketlere daha ağırlık veriyor.
Evet.
Yani yeni yatırım yapmak ve risk almak bu dönemde daha zor.
Evet.
Dolayısıyla buradaki iştah nasıl? Yani halihazırdaki projeleri geliştirirken burayı nasıl görüyorsunuz?
Şöyle, tabii ya buna kimse hazır yakalanmadı. Herkes bir şekilde pandeminin bir anda içinde buldu kendini. Kimileri burada dediğiniz gibi kendi gününü kurtarmaya çalışıyor. Kimileri yatırım anlamında hali hazırda daha kuvvetli ve nakit akışı olan şirketlerle beraber çalışmaya çalışıyor. Bizim en büyük şanslarımızdan bir tanesi ürünlerimizin şu anki taleplerinden dolayı gelen talep her ne kadar pandemi sebebiyle istediğimiz seviyede olmasa dahi beklentimizin üstünde şu an ve bu yüzden yatırımcı bazında baktığınız noktada gelişen bir pazara adım attığımız için gelişen pazarlarda bu tarz risk iştahı bence devam etmekte hala. Ama mevcut olan, yani pandemi sebebiyle ciddi darbe yiyen teknoloji alanları varsa eğer, bunlarla ilgili açıkçası çok fazla bilgim yok ama dediğiniz gibi burada risk sermayesini yönetmek çok önemli. Ayakta kalabilmek adına daha doğrusu.
Peki buradan ParkJet'e gelin isterseniz biraz izleyicilerle paylaşalım, aktaralım detayları. Şimdi belki kullananlar olmuştur ya da kullanmasalar bile aslında o kioskları görenler olmuştur ama biraz anlatır mısınız bize ParkJet fikri nasıl gelişti, şu an neler yapıyorsunuz? Şu an duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyorum şu an sizi.
Evet, ParkJet'le isterseniz başlayalım.
Kesiliyor, kusura bakmayın.
ParkJet'i biraz izleyicilere anlatalım.
Tabii ki. ParkJet'i şöyle anlatayım. 2016 yılında Otopark 4.0 deneyimini hayata geçirmek için neler yapabiliriz diye ortaklarımızla beraber yola çıktık. Ve akıllı otopark sistemleri üzerine çalışmaya başladık. Buradaki en büyük şansımız bu çalışmalarımız pandemi dönemiyle beraber bir noktada birleşti. Siz AVM'leri ziyaret ediyorsunuzdur mutlaka Güzem Hanım.
En büyük yaşadığınız problemler nelerdir mesela bir ticari otoparka girdiğinizde?
Yani ben bir kadın şoför olarak, gerçi çok burada cinsiyetçi yorumlarda <laughs> bulunmak istemiyorum ama maalesef bizim dar alanlara arabaları park etmemiz biraz daha zor olduğu için, yani otoparkı bulma ve otoparklar çok sıkışık olduğu için oraya park etmekle inanılmaz vakit kaybediyorum.
Evet.
Tabii bu biraz zorlayıcı oluyor alışveriş merkezlerinde.
Evet. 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 Genelde şöyle belli bazı sıkıntılar var. Bir tanesi biletin çok sık kaybedilmesi.
Hı hı.
Biletin kaybedilmesinden kaynaklı insanlar burada hem ciddi ücretler ödeniyor hem de ciddi bu konuda orada ne yapacağını bilemiyor, yönetemiyor. Biletini sahip olup da aynı şekilde burada bu %50 neredeyse bilet kaybetme şikayetlerinden gelen oran. Bunun çok ciddi araştırmasını yaptık. Aynı şekilde ödemeyle alakalı sıkıntı yaşama çok ciddi bir noktada. Özellikle mesela Zorlu gibi lokasyonlarda büyük eventlerin yapıldığı yerlerde insanların aynı anda bir anda ödemeye gitmesi ve aynı anda ödeme sağlama ihtiyacı oluyor. Bu tarz noktalarda da ne kadar ödeme noktası koyarsanız koyun bir yerden sonra bu limiti yeterli kalmıyor. Bu noktada da ParkJet şöyle bir deneyim size sunuyor. Otoparka girdiğinizde bir kere geleneksel otoparklardan tamamen uzak, sizi biletsiz bir deneyimle karşılıyor. Bir bariyersiz geçiş sistemiyle beraber bariyer olmadan geçiyorsunuz. İçeride konaklama süresi boyunca konakladıktan sonra ücretiniz yoksa direkt çıkışa gidip ücretsiz bir şekilde ParkJet size hatta burada güle güle diyor, ücretiniz olmadığını söylüyor, sizi yolcu ediyor. Eğer ücretiniz varsa da ParkJet sayesinde ParkJet'in kardeş ürünü olan Condolife altyapısıyla beraber mobil ödeme kolaylığı sağlayarak size burada MasterPass altyapısıyla kredi kartınızı girerek ödemenizi sağlayıp hiç kimseyle bir etkileşime girmeden ödemenizi sağlayabiliyorsunuz. Biz bunu yaparken
Şeyi de doğru anlıyorum değil mi? Burada pardon böldüm ama aslında ilk otoparka girdiğimizde o uzanmakta güçlük çektiğimiz ya da bazen o bilet vermiyor.
tabii ki.
Yani herhangi bir bilet almak için bir butona dokunma ya da arabadan çıkıp onu bunlarla da aslında muhatap olmuyoruz.
Evet, evet,
Direkt otoparka giriş yapabiliyorsunuz.
evet, evet. Evet ve yani aslında şöyle bir büyük bir AVM'yi baz aldığınız zaman yılda neredeyse 10 milyona yakın bir kağıttan tasarruf da ediyorsunuz. Çok ciddi bir adet aslında. Baktığınız zaman hem yeşil bir proje hem aynı şekilde pandemi sebebiyle şu an insanların birbiriyle etkileşimden kaçtığı bir dönemde ödemeyle alakalı işte bir şeyi verme, bileti verme, bir kağıta dokunma ya da paraya dokunma gibi birçok noktada insanların bu noktada rahatlığına ve kolaylığına sağlayan bir imkan sağlamış oldu.
Peki şu an kaç tane AVM'de varsınız?
Tabii bu... Buyurun.
Yani Zorlu'da ben de tanık oldum. Orada vardınız ama başka destekçileriniz var mı?
Evet.
Nasıl ilerleme kaydettiniz 2016'dan beri?
Evet. Şöyle Birçok AVM ile görüşüyorduk fakat bu pandemi sebebiyle AVM'lerde biliyorsunuz bir lockdown durumu oldu ve bütün AVM'ler belli bir süre kapandı. 2021 yılında birçok AVM ile görüşmemiz ve sahada bu sistemlerin entegrasyonu konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü bu otopark sistemi dediğiniz zaman sadece basit bir aslında bir yazılım değil, içerisinde IoT tarafında birçok cihazın kullanıldığı, yani burada işte akıllı bariyerlerin, burada akıllı plaka tanıma sistemlerinin ve kioskların kullanıldığı bir sistemden bahsediyoruz. O yüzden bunun etap etap evrimini göreceğiz inşallah önümüzdeki yıllarda. Türkiye'de de bu anlamda zaten güncel olarak yabancı rakiplerimizin ithal girdilerinden kaynaklı bu işin hem biraz gerisinde kalacağını düşünüyoruz. Bizim yerli ve milli olan bir ürünümüzün ileriki dönemde hem fiyat avantajı sayesinde hem de uygulanabilirlik, özelleştirme özellikleri sayesinde. Çünkü her AVM'nin ihtiyacı farklı olabiliyor burada Güzem Hanım. Yani mesela Zorlu dediğiniz AVM'de AVM'nin 5-6 tane kendi içerisinde farklı bölgeler var. Ve biz bu her ayrı bölgeye ayrı kurallar işleterek otopark içerisinde bir takım farklı özellikleri de hayata geçirmiş oluyoruz. İleriki dönemde bunu birçok büyük merkezlerde göreceğinize inanıyoruz.
Peki ürün geliştirme anlamında son kullanıcıya da aynı zamanda aslında AVM'deki işletmecilere de başka hizmetler vermeyi düşünüyor musunuz? Şu anlamda soruyorum. Örnek mesela ben hangi saatlerde daha dolu olduğunu bilebilecek miyim o otoparkın? Çünkü siz bunu eğer elektronik ortamdan sağlıyorsanız elinizde o veri seti olması lazım. O veri işleyebilirsiniz. Genelde o AVM'de hangi saatlerde giriş yapılıyor daha çok, hangi saatlerde ödeme yapılıyor gibi. Ya da aynı bilgiyi belki yine AVM'deki işletmeciye de, otoparkı işleten kişilere de verebilirsiniz. Yani bu anlamda veriyi işleme ve ekstra yan hizmetler sunma gibi hedefleriniz var mı?
Var tabii ki. Şu an zaten son kullanıcıya sadece öncelikle şöyle çok güzel bir soru sordunuz. İşletme tarafındaki bütün bilgileri zaten şu an canlı olarak bir akıllı dashboard'umuz üzerinden hepsini anlık görebiliyorlar ve buradan yönetim takibini yapabiliyorlar. Bizim 2021'deki iki tane projemiz var. Bunlardan bir tanesi zaten otoparklardaki Find My Car özelliği. Yani bir otoparka girdiğiniz zaman aracınızı ödemesini yaptıktan sonra aracınızın işte bu turn by turn navigation'la size lokasyonunu bildirerek sizi aracınıza yönlendirmeye sebep veriyor. Ve bu
Harika. Yani benim için harika en azından.
evet, siz mesela bayanlar bu konuda çok mesela bu arada mesela yani şu anki Zorlu'daki en büyük müşteri problemlerinden bir tanesi arabamı nereye park ettim. Bununla da çok karşılaşıyoruz. Bu bir tane yaşanan problemlerden bir tanesi. Bunu zaten sağlayarak hem doluluk, boşluk analizini size verebiliyor olacağız. Condo Life altyapısıyla beraber Zorlu World'e girerek AVM'nin o an dolu mu boş olduğunu bunu görebileceksiniz. Bir de eğer bir doluluk var ise bununla alakalı biliyorsunuz artık vale kullanımı da biraz azalmaya başladı. Yani insanlar artık arabasını valeye verip burada yani bilmediği demeyeyim de hani daha önce bir pandemi, evet yani bu bulaşıcılıktan kaçmaya çalışıyoruz ve bundan dolayı vale yerine artık AVM'lerin Daha merkeze ve girişe yakın lokasyonlarında bir reserve parking dediğimiz sistemle mobil ödeme üzerinden Kondo Life altyapısıyla beraber aracınızın plakasına geldikten sonra hiçbir insan müdahalesi olmadan sizi kapıda karşılayan bir bariyerle orada en yakın alan aracı park ediyorsunuz.
Temas halinde olmaktan kaçınıyoruz birçok insanla. Doğru.
Ve burada hani bu bazı insanlar çünkü şeydir, ben hemen arabamı verip girmek istiyorum, işte ya da hemen en yakın yere park etmek istiyorum diyen müşteri portföyümüz de var. Bu portföyde yakın bir lokasyonda, yani AVM'nin ya da ticari merkezlerin girişe yakın lokasyonlarında böyle bir reserve parking hizmeti de sunuyoruz.
Anladım. Peki sürenin sonuna geldik ama bir iki cümleyle ne kadarlık bir sermaye ile kuruldunuz? Şimdiye kadar yatırım aldınız mı ve gelir modelinizi de sorayım.
Tabii ki. Şöyle biraz internetten dolayı baştaki o kısmı hızlıca atladık. 6M Digital Ventures'da şu an 50'ye yakın bir personelimiz çalışıyor. Bunların yarısı teknoloji ve yazılım ve tasarım tarafında. Biz uçtan uca bütün ürünlerimizi kendimiz tasarlayıp kendimiz işletmeye alıyoruz. Diğer kalan yarısı da sahada, işletmede ve diğer konularda çalışıyorlar. Aşağı yukarı ParkJet için bir 500-600 bin dolarlık bir yatırımla başladık. Ve her geçen gün üstüne de ilave eklemeler yaparak bunun şu an geldiğimiz rakam açıkçası çok fazla bilmiyoruz ama heyecanla projeyle beraber kendimizi biraz kaptırmış durumdayız. Önümüzdeki dönemde de hedefimiz ParkJet'i hem birçok AVM ve lokasyonlarla beraber yurt dışında da birçok görüştüğümüz Türkiye'de ticari merkezi olan yurt dışındaki birkaç lokasyonla beraber ileriki dönemde farklı yerlere yayarak projemizi büyütmek istiyoruz.
Evet.
Gelir modeli olarak hem subscription, yani hem kullanım bazlı bir gelir modelimiz var, hem de aynı şekilde satın alan ticari merkezlerin bununla alakalı bir lisanslaması ve bununla alakalı ilgili ödedikleri bakım ve bunun gibi diğer yan gelirlerimiz de bulunmakta.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Kusura bakmayın internet için tekrardan.
<laughs> Estağfurullah, çok teşekkürler. Hemen geçelim buradan ikinci konuğumuza, vakit kaybetmeden programın ikinci bölümünde de Diffusion Capital Partners kurucu ortağı Haluk Zontul bizimle olacak dedik. Haluk Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gizem Hanım.
Şimdi tabii teknoloji odaklı girişimlere yatırım yapıyorsunuz. Türkiye'nin ilk deep tech fonlarından bir tanesisiniz ve aslında bu dönemde az önce ilk konuğumuzla da konuştuk. Yeni yatırım yapmak, birleşmeler, satın almalar, ortaklıklar biraz zor, biraz güç bir hal aldı artan risklerden dolayı ama yurt dışındaki özellikle dünya devi İngiliz şirketi Croda ile zannediyorum bir ortaklık var. Hemen detaylar için ben size sözü vereyim.
Çok teşekkürler Gizem Hanım. Aslında son dönemde pandemiyle birlikte birçok insanın iş yapma şekli değişti. Ve bu elektronik iletişim araçlarına ve şeylere çok daha güvenir olduk. Eskiden de aynı teknolojiler vardı ama bunun için mesela sizin ofise gelmemiz, stüdyoya gelmemiz gerekiyordu. Aynı şey yatırım dünyasında da var. Yatırım dünyası bence çok hızlı adapte oldu. Biz bunun iki örneğini yaşadık. Bir tanesi sizin bahsettiğiniz Croda ama Croda'dan önce biz Atar Labs isimli bir bilgi güvenliği firmamızı gene İngiltere'de borsaya açık, Londra'da Micro Focus isimli bir yazılım devine sattık. Sonra aynısı bu hafta açıkladığımız Croda ile devam etti. Bu şunu gösteriyor. Aslında yatırımcının ilgisini çekebilecek, ona bir anlamlı çözüm üreten bir teknolojik fikriniz varsa, bu ürünleşmişse yerli ya da yabancı tüm yatırımcılar pandemi ortamında bile bu fikre ilgi gösteriyor. Buna yatırım yapmakla ilgili işleri günümüzün el verdiği olanakları kullanarak yapıp gene de yatırım süreçlerini bitirebiliyor. Biz Entekno isimli Eskişehir'deki malzeme firmamızla bunu çok güzel bir şekilde gösterdik. Bunun için çok gururluyuz. Entekno güneş kremleri için çinko oksit isimli mineral bazlı ultraviyole engelleyici üreten bir firma. Eskişehir bölgesi biliyorsunuz seramik üretimiyle çok ünlüdür. O nedenle de oradaki üniversitelerde seramik ve malzeme ile ilgili çok fazla akademisyen vardır. Ender hocamız, Ender Uysal hocamız da aynı coğrafyadan, Eskişehir'den bu alanlarda bir akademisyendi. Biz çok ufak bir yatırımla yurt dışından başkalarının ilgisini çekebilecek Entekno'yu bir firmaya çevirdik. Laboratuvardan 5000 metrekare üretim alanı olan, tüm dünya için mineral bazlı güneş kremi üretebilecek bir ürün yaptılar. Bu ürünün özelliği şu, tüm dünya biliyorsunuz çevre konusunda çok hassas, sağlık konusunda çok hassas. Bu iki parametre çok önemli hale geldi. Bu pandemi de bunun altını iyice çizdi. O nedenle insan sağlığı için ultraviyole engelleyici olarak kimyasal kullanmak artık çok tercih edilen bir şey değil. Mineral bazlı, doğada zaten var olan bazı malzemeleri güneş kremlerinde kullanmak istiyor insanlar. Ama bunu kullandığınız zaman bunun da yarattığı bazı problemler var. Entekno bu problemleri çözen, o nedenle de Croda gibi çevreye çok saygılı ve hani temel felsefesi insan sağlığını ve çevreyi koruma olan bir firmayla çalışma imkanı yarattık. Bu şunu gösteriyor. Pandemi şartlarında Eskişehir gibi Türkiye'nin hani aslında ulaşımı zor olan bir yerine bile modern teknolojiler, iletişim olanaklarının getirdiği imkanlarla İngiltere'de borsaya açık çok büyük bir yatırımcıyı getirmek mümkün oldu. Bu nedenle bizim açımızdan sevindirici bir hafta.
Peki şimdi biraz genel şapkanızı da değerlendirir misiniz? Son dönemlerde tabii konuştuğumuz bir diğer konu Tüpraş'ın bu dijital yatırımlar için yine yabancı bir kurumla yaptığı ortaklıktı. Yani aslında bu bir örnek, yani kurumsal şirketlerde de bu tarz aslında ortaklıklar var. Sizce yabancı VC'ler ya da yabancı startupları destekleyen şirketler ya da kurumsal şirketlerle Türkiye'deki büyük holdinglerin, kurumsal şirketlerin ortaklıkları devam edebilir mi? Bu tarafa ilişkin görüşünüz ne?
Elbette bu çok sevindirici bir eğilim. Biz aslında Türkiye'deki VC endüstrisindeki fon yöneticileri hep bundan çok fazla şikayet ederdik. Yani Türkiye'deki kurumsal yatırımcılar, Türkiye'de zaten var olan işleri olan insanlar bu işlerini değiştirmek, yenile hale getirmek ve katma değerlerini arttırmak için bu girişim ekosistemine 5 yıl önceye kadar aslında oldukça mesafeli duruyorlardı. Artık şeyi çok rahat görüyoruz. Biz yeni kurmakta olduğumuz 30 Eylül'de kapatacağımız fonda da çok gururla söyleyebiliriz ki benzer endüstriden ilgiyi görüyoruz ve o kurumsal yatırımcıları da yatırımcı olarak çekebilmeye başladık. Bu aslında bir felsefenin değiştiğini, yani daha önce bu işleri ben kendim yapayım diyen Türkiye'deki sanayi devlerinin artık işleri bulmak, işleri belli bir noktaya getirmek için fonlarla çalışmaya başlaması önemli bir adım. Bunu yabancı fonlarla ve yabancı yatırımcılarla da olsa bu işin başlaması bence çok önemli. Çünkü herkes şunun farkında. Teknoloji endüstrileri kökünden değiştiriyor ve bu değişimde yanlış ayakta yakalanırsanız, bu değişimin farkında değilseniz o endüstrilerde önemli yapısal değişiklikler oluyor. Basit örnek, herkesin çok takip ettiği, şimdi elektrik motorlu arabalar geliyor. Şimdi Türkiye'de çok ciddi bir otomotiv yan sanayi var. Ya bu otomotiv yan sanayinin ne kadarı aslında elektrikli dönüşüme adapte olacak? Bu teknolojiyi takibiyle ilgili bir şey. Çünkü sizin ürettiğiniz bazı parçalar parça sayısı azaldığı için yeni teknoloji platformlarda olmayabiliyor. Bu birçok endüstri için bir problemdi. Bunu malzemede, bunu sağlıkta, bunu tıbbi cihazlarda hepsinde ayrı ayrı yaşayacağız. Bu nedenle bu çok olumlu bir şey. Bence bunu pazar zorluyor. O nedenle büyük firmaları bence startup ekosisteminde daha fazla göreceğiz.
Peki son birkaç dakika içerisinde ben DCP olarak sizin rakamlarınızı rica edeceğim Haluk Bey izninizle. Bu yılı ne kadarlık bir yeni yatırımla kapatacaksınız? Özellikle ve tabii sadece yatırım değil, mevcut yatırımlarınızdan geri dönüşleri de merak ediyorum.
Tabii. Biz var olan fonumuzdan biraz önce bahsettiğim gibi iki tane İngiliz şirkete, ikisi de Londra'da borsaya kote firmayla çok ciddi yatırım işleri yapmış olduk. Bu bizim açımızdan büyük sevindirici bir şey oldu. Var olan portföyümüzden yatırımcılarımıza bize taahhüt ettiği paraların 1,5 katı kadar bir şu an itibariyle getiri sağlamış vaziyetteyiz. Bunun önümüzdeki dönemde 3 çarpana çıkacağını önümüzdeki 3 yıllık dönemde ve Euro bazında %22-25 bandında getiri sağlayacağımızı tahmin ediyoruz var olan yatırımcılarımıza. 30 Eylül'de 33-35 milyon euro bandında yeni fonumuzu kapatıyoruz. Bu fonumuzdan da bizim pipeline'ımızın içinde bekleyen gene deep tech diyeceğimiz, bizim şimdiye kadar yaptığımız yatırımlara benzer yatırımlardan güzel bir pipeline'ımız var. Bunlardan da en az bir ya da ikisini kapatacağımızı ve bu yatırımların da 3-5 milyon euro bandında olabileceğini tahmin edebiliriz. Özellikle 2021'in tamamen operasyonel sebeplerle başına kayacak bazı yatırımlarımız da olacaktır. Var olan portföyümüzden de bir iki tane çıkışı inşallah kamuoyuyla paylaşmak, Türkiye girişim ekosistemiyle paylaşmak imkanı sene sonuna kadar olabilecek. Çünkü bir ikisinde bizim yürüyen ayrıntılı değerlendirme süreçlerimiz var.
Ama erken zannediyorum ki henüz netleşmediği için.
Açıklamak için çok erken, henüz somutlaştığı ve imzalandığı zaman sizinle zevkle paylaşırız.
Peki. Evet.
Ekosistem açısından yabancı ilgisinin bence azaldığını söylemek çok doğru değil. Ben doğru işleri, doğru insanlar için iyi çözümleri üretiyorsanız, bunların ilgisinin olabildiğini ve bunun Türkiye'nin genelde, çünkü Türkiye ekosisteminden bahsettiğimiz zaman İstanbul girişimleri olur.
Evet.
Biz Eskişehir'deki bir teknoloji firmasına yatırım alınabildiğini ve bunun da pandemi ortamında olabildiğini gösterdik.
Gördük, doğru.
Bence bunların hepsi insanlar için motivasyon olmalı. Türkiye'de üniversite ekosistemlerinde, Türkiye'de teknopark ekosistemlerinde yenilikçi firmalar, yenilikçi fikirler var. Bunlar yatırım bekliyorlar. Bunlara ulaşmak için insanların, özellikle kurumsal yatırımcıların fonları kullanmakla ilgili önemli bir stratejik değişimi var. Bu alanda öncü olan ve bize yatırım yapan şeylere, kurumsal yatırımcılara çok teşekkür ediyoruz. Diğer kurumsal yatırımcıları da
Sürenin de sonuna geldik. Hızlıca toparlayabilirsek sevinirim.
tabii ekosisteme yatırımcı olarak girmeye, ekosistemi desteklemeye davet ediyoruz. Çünkü Türkiye'den çıkabilecek gerçekten çok ciddi derin teknoloji fikirleri var ve insanlar bunlardan para kazanabiliyor.
Çok teşekkür ediyorum Haluk Bey katıldığınız için. Haluk Zontu'lu ağırladık bu bölümde de ve programı burada kapatıyoruz. Hoşçakalın.